Hayırlı günler. Nereye geldik biz? Gel bakalım Sare. Sare'yi ilk defa evden çıkardım bugün. Şöyle göstereyim de. Ay çocuklar dışarıda vallahi. Caddedeyiz. Bayağı bir iç kısma doğru girelim. Kendimi de göstereyim de. Aytu'ya bakacağız buralarda var mı? Yoksa da benim kızımı bindireceğiz salıncaklara. Değişik yere geldik. Denize girilen kısma geldik. Ne? Yani sen elimi bırakabilirsin şöyle. Önden önden gidebilirsin rahat rahat. Olur mu? Şöyle. O zaman biz de böyle gidelim. Ver. Ver. Ama denizimizi de gösterelim. Denizin kıyısına geldik. Şöyle denizimizi de gösterelim. Esas yerine geldik. Çok güzel. Denize bak ya, dupduru su. Ay çok tatlı su. Hadi bakalım. Gel şu tarafa ver elini. Sare elini ver bakayım. Dur, oyun oynuyor, kum atıyor denize. Değil mi? Bakalım şurada çadır var ama ne çadırı? Set İstanbul yazıyor ama. Yoksa çekim mi yapıyorlar? Ben de bir şey mi satıyorlar dedim acaba. Geçtim bu tarafa. Bence set bu. Çekim için. Ne yapıyorlar orada?
Film, set.
Ha, film set değil mi o?
Hicran.
Hicran filmini mi çekiyorlar? Ha. Vay hicran vay. Vay hicran vay.
Almayanı dövüyorlar.
Yok abi, o zaman şey pili bozuluyor telefonu.
100 liraya almayanı bir dövüyorlar.
Oğlum.
Beni şımartamam.
Evet.
Allah'ım yerim seni ben ama. Tipine bak.
Böyle geziyoruz denizi. Bak, bak, bak. Gel, gel. Ben de bir şey satıyorlar zannettim. Onun için geçtim bu tarafa. Değilmiş.
Bir daha Arda. Gözlerini çok büzüştürme, olur mu? Hadi. 3, 2, 1, oyun.
Film çekiyorlarmış burada Hicran diye. Ben de bir şey satıyorlar dedim. Bu tarafa dönelim dedim. Yanılmışım. Aa, kuma geldik, kuma geldik. Evet, kuma geldik. Nasılsınız, iyisinizdir? Biz bugün Sare ile evet tapuları kırdık. Başardı sonunda cesareti. Tamam babaanne dedi, geleyim dedi. Gördün mü köpüşleri deniz kıyısında? Şöyle deniz kıyısını göstereyim de bayağı bir dolu. Hep köpüşler var ya. Gördün mü? Aa, ver elini. Yürüseydin önümden ben seni çekerdim. Bak çocuğa bak. Ayaklarını yıkamış, annesi denize sokmuş. Gördün mü? Gördün mü? Gel. Biz de yürüyelim o kumda. Değil mi? Biz de yürüyebiliriz. Kum, toprak. Oh mis gibi vallahi deniz koktu.
Baba buldu.
Anam ne güzel çocuklar. Üşütmez mi onlar? <laughs> Oh. Vallahi köpeğe bak nasıl yüzüyor. Gördün mü Yunus? Gördün mü kızım köpüşü? Nasıl yüzüyor? Hadi yürü, çekeyim seni. Sarem. Bak arkadaşlar var. Bak gel gel o köpüşlerin yanına gelelim. Banyo yapmışlar. Korkma korkma. Bak nasıl kulağını sallıyor. Gördün mü? Ay çok komik sallıyor kulağını, değil mi? Bu da yıkanmış. Bak. Süzülmeyi bekliyor kuzu gibi. Ana. Kuzu zannettim önce bembeyaz görünce. Temiz temiz yıkansınlar işte. Şöyle göstereyim dedim hem.
Topu bul, topa getirsin sana. Yürü bak, bak, yürü.
Ne güzel yüzüyorlar ya. Sare oynamak istersen oyna. İstemiyorsun.
Alalım gel koş koş.
Bak nasıl oynuyor, bak sopayı. Çocuklar oynuyor, gördün mü?
Bak bak nasıl, bak bak nasıl koşuyor Sare. Herkes kendini sahile atmış. Bak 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 bu da yorulmuş. Gördün mü ki bir şey yorulmuş bak. Yıkanmış, yorulmuş. Çocuklar nasıl oynuyor, çocuk nasıl oynatıyor. Gördün mü Sare, çocuk nasıl oynatıyor. Sen hayretler içinde izliyorsun Sare. Bak bak nasıl oynatıyor çocuk. Korkma korkma, bak çocuk da oynuyor. Sare bir anda korktu. Bak bu da oynatacak. Sen de sopa ver. Onu denize atı çıkarıp getiriyor Sare. Gördün mü nasıl çıkarttığını? Hadi ileriye doğru gidelim o zaman. Olur mu? Ver. Senin gireceğin bak ufacık kız bile bak nasıl koşuyor. <laughs> Ay. Bak herkes köpüşünü getirmiş yıkamaya. Hava güzel diye. Çok güzel bugün İstanbul havası ya. Yelkenleri açmışlar. Bak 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 nasıl gidiyor. Bir şey yapmaz Sare bunlar. Evcil. Yıkanıyorlar. Anladın mı? Ay ben de şu tahta evlere hastayım ya. Millet bina isterdi, ben tahta ev isterdim. Eskiye. Yürü bakalım, kumdan çıkalım şöyle. Taşın üstüne.
Sadece alacağım.
Hadi. Gel. Gel bakalım. Hava bayağı güzel bugün. Maşallah. Sarem'le de şöyle Beykoz pazarına doğru da gireriz. Bir iki parça meyvemizi alırız. Fazla bir şey değil. Amacımız bugün hava almak Sare ile. Parka götüreceğim bir de.
Oradan çekiyorum.
He. Şurada çadırlar kurulmuş. Gelir. Niye gelmesin? Aytumuz da gelir. Aytun'un annesi herhalde bugün işe mi gitti? Cevap vermedi, aradım da. Olabilir mi?
He? Bebek annesi kucağında yaramazlık yapacağım diye mücadele ediyor. Anladın? Hı. Biliyorsun bebeklerin bazıları sever yaramazlık yapmayı. Bak nasıl bağırıyor görüyor musun? İleride de dinleniriz, sen parka girersin, tamam mı? Dur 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 bak gösterelim gösterelim. Bak nasıl kaçıyor ufak bebek. <laughs> Geriye dönmeye çalışıyor. Gördün mü? Sare gördün mü niçin ağladığını? Niçin ağladığını gördün mü bak. O bile geri dönmeyi istiyor. Ya şaşılacak bir olay. <laughs> Ne yapalım, dinlenelim mi Sare? Parkta mı dinleneyim? He? Parkta mı dinleneyim?
Evet.
Tamam. Tamam. Parkta dinleneyim. Gel. He? He, parkta dinleneyim. Burada yemek veriyorlar herhalde. Bir türlü kısmet olmadı bana.
Senin sesin gelmiyor hala. Az bağır.
Yan taraftaki şu ikisi. Bak Duban'ın oradan oraya kadar gittiler zaten.
Senin sesin gelmiyor.
Evet, yemek. Belediyenin yemek verdiği yer. Bayağı büyük alan yapmışlar yani. Daha ne olsun. Ay, İftar sofrası diyor. Beykoz Belediyesi'nin. Güzel. Bu çadırlarda etkinlikler yapıyorlardır büyük ihtimalle. Hı, park. Evet, ben sana ne dedim annem? Seni parka götüreceğim demedim mi? Seni parka götürüyorum. He? He? Geç bakalım önümden şu tarafa. Elini bu tarafa ver. Ver elini.
Bye bye. Ya Zeyna sana bir şey söyleyeceğim.
Çocuklar dolu. Çocuklar haklı. Herkes evde sıkıldı sıcaktan. Yüz yüze gönül gönüle. Adım adım sokak sokak.
Gördün? Ya. Gördün? Şimdi kaydıraklara mı bineceksin? Hangisine bineceksin? Salıncak dolu şu an. He? Hangisi dolu? Salıncaklar dolu. Gel kaydırağa götüreyim seni. Gel şuradan.
Ben yaparım onu.
Buna çıkamazsın.
Kayıyorsun.
Çok ipli.
Ben
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Çok şükür canım ya. Şunu biraz ilk defa 2 aydır benimle çıkıyor.
He, anca mı çıkıyor?
Anca çıkıyor, annesini bırakmıyor normalde. Görüşürüz hadi bir tane. Hadi geç bakalım buradan. Çıkabilecek misin buradan? Bak, bak bakalım, bak bakalım. Gel o zaman salıncağa bindireyim seni. Tamam mı? Olur mu? Çocuk yakaladı. Sare mutlu musun? He? Çok mu mutlusun? Bayağı kalabalık ya bugün burası.
80 lira gitti.
Bugün Sare'yi tapuları yıktık bugün ilk defa. Biraz sallayalım. Ne? Neye binmek istiyorsun? Gel ilerideki parka gidelim. Buna mı binmek istiyorsun biraz da? Tamam. Gel tut. Yamuk ama binebilecek misin tek başına? Dur bakalım. Çıkabilecek mi? Dur bekle. Bekle ben çıkaracağım. Dur. Dur. Tek başına binemedim. Evet, ne yapıyoruz? Sare dinleniyor. Şu anda atıştırmalık aldım Sare'yi. Değil mi aşkım? Evet, suyunu da iç. Çok kalabalık ya. Aşırı pazar var ya cumartesi.
Bizimkiler eve geldi.
Evet, çok şükür eve geldik vallahi. Ispanağı pişireceğim. Şimdi yıkadım, hallettim. Suda bırakmıştım. Sirkeli suda bayağı yıkayıp çamur aksın dedim. Şuradan şöyle biraz yağ koyacağım. Soğanı da doğradım. Dünden de yemeklerimiz var bayağı bir.
Evet anneciğim.
Ne diyor?
Dişini fırçala, tamam mı?
Aa, ama önceki gibi çok çok şey yapma anne.
Evet, minnacık sıkıyorsun, tamam mı?
Yani çünkü çok sıkınca güzel olmuyor.
Bir de
Ne böyle? Tabii.
Ben yanlış mı?
Diğeri anne, diğeri.
Bu muydu?
Aha.
Yok kızım.
Evet.
Aa,
Oturmamış da olabilir.
Aa, diş macunu.
Dediğimi unutma, tamam mı?
ne dedin kızıma?
O biliyor diş macunu ile ilgili.
Ya erirken soğan da kavrulsun. Ondan sonra da şöyle şey yapayım.
Sonunda Sare kendini açtı.
Başardı bugün, başardı. Aynen. Geldi benimle.
Evde sıkılıyor. Sen de gidiyorsun.
Yani hava sıcak. Evde annesiyle bir şey vardı çocuğun üstünde, bir korku biraz. Attı ama onu. Şimdi benimle gelince onu yendi.
Aynen.
Annemi istiyordum.
Hem odada sandalye.
Sandalyem odada aşkım.
Sandalyenin odada anne. Şöyle yapayım da.
Annemin dışarı arkadaşı Sare'ydi.
Biz yani birlikte gidiyorduk, ne güzel eğleniyorduk.
Birlikte gidiyorlardı.
Gelirken yine kuşlara yem verdik. Parka oturduk.
Oh, hava zaten çok güzel.
Değil mi Sare? Ne kadar mutlu olduk değil mi anne?
Daha diyor ki siz diyor evde kalırsınız diyor. Ben giderim diyor.
Korku vardı birazcık.
Ya o açtı.
Attı onu.
İşte kardeşi geldi diye şey
Gelirken dedi annemle şey uyuyordur herhalde dedi. Ben yorganın içine girerim dedi, battaniye içine.
uyudu şimdi.
Onun kafasında demek şey vardı.
He.
Hani şimdi gidersin diye.
Sürpriz yapma şeyi vardı.
Şimdi gelirken öyleydi artık. Tamam.
Hı hı.
Onu attık.
Evet.
O olayı bugün attık. Çok şükür. Çünkü hava güzel oldu mu benimle gelsin. Annesi de rahat etsin evde bebekle. Zaten çıkarsak hep birlikte çıkarız.
Ya o bunu almasın. Hani hava sıcak, sen zaten çıkıyorsun.
He.
Sare'nin öyle bir yükü olmuyor zaten.
Yani.
Yürüyor kendi. Hava güzel çünkü.
Aynen. Ben kavrulsun soğanlarım. Kavrulsun kavrulsun. Biraz da şehriye Yunus'a şey yapacağım.
Evet. Ha, şehriye salatası istedim.
Şehriyeden salata yapacağım ona. Ben yanlış anlamışım dün.
Ben şimdi o bakacağım o sesli mesajına ne demiş.
Ha, şehriye salatası demiş o.
Unuttum bakmaya.
Ben şehriye çorbası anlamışım canlarım. Olsun dedim. İkisi de aynı. Biri suyun içinde, biri susuz.
Zaten hemen yemedi ki. Sonra sonra.
Sonra sonra yiyor. O ilk geldi açtı tamam. Ondan sonra bir seyredin yemesini. Çok güzel yer. Yunus yemiyor desem yalan olur. Şöyle küçük bir tencerede ona kavurayım.
Hayır, ne olacak?
Sıvı yağıyla. Kavurayım ona. Az bir şey.
Bir bardaklık olsa.
Şu pirincimi yıkayayım. Az bir pirinç atacağım bu sefer. Bazen bulgur atıyorum, bazen pirinç atıyorum. O anki psikolojime bağlı. Ama bayağı da bir şey olmuşum ya, haşat olmuşum.
Evet.
Herhalde oruçlu olduğum için.
Anne niyetlisin, hava sıcak.
Ondan herhalde ya bir şey böyle.
Mayhoş diyorlar ya onun için.
Aynen. Yok zaten kısa günler. İnsan hayatta acıkmaz ama sokağa çıktın mı susuyorsun.
Evet. Tabii canım.
Onu söyleyeyim.
Havada açınca.
Yani. Hava bayağı bir sıcak bugün ya. Yaz yaz bildiğiniz yaz. Bildiğiniz yazdan bir gün derler ya. O gün bugün.
Hı hı.
Evet, kaçırmayalım arkadaşlar. O gün bugün.
Ne yapıyorsun anne? Aferin, dişlerini fırçaladın.
Bakayım dişlerine. Oh, dişlerimiz fırçalandı. Kekimiz yendi. Neydi sen?
Ne? Kek.
Kek mi değil mi?
Birazdan sana bundan veririm, tamam mı?
Tamam. Biz şimdi kızımla tatlı da yapacağız.
Oo.
Ya sen biliyor musun?
Yani şu tatlı mı diyorsun baba?
Evet, onu indireceğiz oradan. Onu güzel terbiye yapacağız.
Pas makinesinin üzerinde. Orada uğraşamam.
Sen bana yardımcı olacaksın.
Ben uğraşamam.
Yok, boyun uzanmaz anne.
Senin oraya boyun yetişmez, sen bana yardımcı olacaksın.
Büyüyünce
Büyüyünce sen kendi başına yapacaksın, ben ellemeyeceğim o zaman. Ben o zaman babaanne olarak, yaşlı babaanne olarak yatarım. Sen de bana hizmet edersin, olur mu? He?
Şu an.
hayır.
Olabilir mi?
Evet.
Evet, düşünmeden karar vermiyor. Çok güzel.
Babaanne ben hasta mıydım?
Benim salçam bu arada burada.
Hastaydın, iyileştin.
Babaanne. Evet.
Ne zaman hastaydın?
Ateşim var mıydı anne?
Hapşırdı ya.
Ne zaman? He.
Dün ben ona ilaç verdim.
Ay.
Ama bugün bir şey yok.
Kıydım.
Evet, sen bence içeri git.
Ne zaman?
Kıyma gibi.
Dün hapşırdın.
Bugün bir şey yok ya.
He, o dün hapşırması bir şey değil. O hoş geldin oluyor.
Havalının şeyinden de olabilir.
He, olabilir, olabilir.
Hı.
Şehriye salatasını sen nasıl yapıyorsun? Ben onu güzel azıcık kavuracağım.
Ben kavuruyorum, öyle yapıyorum anne.
He. Pişiriyorum pilav gibi, ondan sonra.
Ben pilav gibi pişiriyorsun aynen.
He. Ondan sonra yeşilliklerimi ne arzu edersen.
İsteğe göre yani.
Taze soğan güzel gidiyor ona.
Evet.
Nar ekşisi güzel gidiyor. Az bir şey yapayım.
Evet, o çok güzel. Az bir şey. Yenmiyor ki zaten.
Anne orada bulamıyorum.
Ne?
Öyle Bulamadım.
Bekle.
Baksana akşam fırın makarna yaptım, yarısı duruyor.
Tabii canım.
E şimdi bir yeşillik olsun yanına, tamam. Ha ne yapayım, günah.
Yok canım, yenmiyor ki zaten.
Pirincimi de atıyorum ara setlere böyle. Biraz da suyunu koyayım az bir. Az bir sulu. Yemeğini yapıyorum. Şuradan su koyayım.
Ramazan diye videolar düştü herhalde.
Neyle?
Dünkü videolar bayağı düşüktü.
He.
Hı hı.
Ramazan'da herkes telaşlıdır belki. Teraviye gidiyorlar.
Evet.
Olabilir. Nasıl biz 2-3 gün bir yorgunluk yapar Ramazan, biliyor musun herkese?
Evet. Sadece onun sesini yapma anne. Babaanneye çarptın. Ben şimdi sana babaannenin kafana
Bakın, arkada biri var.
Ne yapıyor?
<laughs> arkanda Sare.
Görüyorum, ben onu hissediyorum. Onu ben hissetmez miyim kızımın?
Telefonumu getir bana.
Bir arkadaşımız gördük. O da Çiğdem konak evlerinin orada.
Kimi gördün?
Bir bayan.
Hı hı.
O beni daha önce görmüş. İnşallah gelecek bir gün. Yani yukarıdan.
Yakında olanlar buyursun gelsin.
Bir şeyimi beğendiniz değil mi?
Uzakta olanlar da buyursun gelsin. Evet.
Ne zaman tatlıyı yapacağım?
Ne?
Biraz.
Dur şunu da kavurayım ben, koyayım soğumaya.
Kavur, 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 kavur,
Zeytinyağı, sıvı yağ çıkarmam lazım. Ne yapalım?
Görüşmek üzere diyelim.
kavur, kavur.
Öyle diyelim. Şimdi eğileceğim aşağıya, zeytinyağı alacağım. Dur.
Dur anneciğim, o öyle olmuyor ki ama.
O öyle olmayacak. Kavuracağım onu ben ufak ufak.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ufak ufak mı yani?